Ne var, ne oldu?
Bizimle gelirsin.
Enişte ne oldu?
Dimitri'ye değil Mari. Bundan sonra sen bakacaksın ona. Baldız. Dimitri nasıl?
Gördüğün gibi.
Dimitri. Kardeş. İyi misin Dimitri? Çorba verelim. Tamam. Dimitri. Dimitri. Kardeş. Petrus geli.
Gelsin. Gelsin.
Mari. Mari Mari kalk. Petrus gelsin. O kara kalpaklı yüzünden oldu bütün bunlar.
Bir süre ortalıkta görünmenizi istemeyeyim. Ne baskın yapacaksınız ne olay çıkaracaksınız.
Zaten Dimitri bu durumdayken biz...
Öyle. Osmanlı Manastır'a yeni bir paşa atadı. Paşayla konuştuk. Bizim gibi düşündüğü. O sebeple söylediklerini yapıp yapamadığını bekleyeceğiz bir süre.
Tamam, anlaşıldı.
Öyleyse benden haber bekleyin.
Petrus Efendi, ki sen para kazanasın. Biz hepimiz ölecek idik. Şimdi o şerefsiz paşayla alışverişim var. Ülemi sözlerim bizde geçecek.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Yorgi ile Ivana.
Bana demeden! Bana!
Tek kolinle artık kime söz geçireceğini sanırsın Dimitri?
Hepinize!
Dimitri kardeş, yapma. Para kaynağımız o bizim, yapma.
Petrus, daha bir kere burada görürsem seni öldürürüm. Anladın mı? Git. Kaybol. Pavel, Deyan. Siz o sütçünün yeğenini öldürmüşsünüz ha? Öldürmüşsünüz ha?
Affet beni Dimitri.
Affettim. Affettim. Ama o bir dünyada affeder miler? Onu bilmem.
Katil, katilsin sen.
Çekin bu kızı üstümden.
Mari.
İvan. Götür artık onu eve.
Mari tamam Mari.
Götür eve. Lazım değil.